Binlerce yıldır ayakta duran devasa yapılar. Her biri yüzlerce tonluk taş bloklardan oluşuyor. Ama nasıl inşa edildiler? Kimilerine göre tanrıların hediyesi, kimilerine göre kayıp bir uygarlığın izleri. Modern bilim bile hala bu soruya kesin bir cevap veremiyor. Gize piramitleri, dünyanın yedi harikasından biri. Ama bu harikayı ayakta tutan şey sadece taş bloklar değil, aynı zamanda ardındaki sır ve firavunların ölümsüzlük arayışı. Bugün sizi dört bin beş yüz yıl önceye götürüyorum. Güneşin çölün ufkunda doğduğu o sabaha ve tarihin en büyük gizemlerinden birine. Gize piramitleri ve firavunların sırrı. Firavunlar için piramitler sadece devasa taş yığınları değildi. Onlar için bu yapılar, dünya ile tanrılar arasındaki köprünün ta kendisiydi. Antik Mısır inancına göre Firavun sadece bir kral değildi. O, yeryüzünde yaşayan bir tanrıydı. Onun ruhu öldüğünde göğe yükselerek tanrılarla birleşecek ve ölümsüzlüğe kavuşacaktı. Bu yüzden piramitler sıradan mezarlar değil, ruhun sonsuzluğa yolculuğu için yapılmış kutsal anıtlardı. İçlerinde sadece Firavun'un bedeni değil, onunla birlikte yaşaması için gereken her şey saklanırdı. Altın eşyalar, yiyecekler, içecekler, hatta günlük hayatta kullandığı araçlar. Çünkü Firavun'un öteki dünyada da aynı ihtişamla yaşaması gerekiyordu. Ama piramitlerin başka bir anlamı daha vardı. Onlar, yaşayan halka verilmiş sessiz ama güçlü bir mesajdı. Firavun asla ölmez. Onun gücü sonsuza dek devam edecek. Her bir taş bloğun üst üste konuluşu sadece mühendislik başarısı değil, aynı zamanda inancın, korkunun ve otoritenin bir simgesiydi. Güneşin altında yükselen her taş, Firavun'un tanrısal kudretini hatırlatıyordu. Ve böylece piramitler, hem Firavun'un ölümsüzlüğünü garanti eden kutsal yapılar, hem de Mısır halkını itaate çağıran sessiz birer sembol haline geldi. Antik Mısır'da Firavun sadece bir hükümdar değildi. O hem bir kral, hem bir başrahip, hem de yaşayan bir tanrı olarak görülüyordu. Onun sözü halk için kanun demekti. Onun iradesi Nil'in taşkınları kadar güçlüydü ve onun varlığı hem bu dünyayı hem de öteki dünyayı şekillendiren kutsal bir güçtü. Firavunların bu tanrısal kimliği onların ölümsüzlük arayışını da besliyordu. Çünkü sıradan insanlar öldüğünde ruhları tanrıların huzurunda yargılanırken, Firavun'un ruhu doğrudan göklere yükseliyor, Ra'nın güneş ışıklarıyla birleşiyordu. Bu yüzden Firavun için ölümsüzlük sadece bir inanç değil, devletin temelini oluşturan bir gerçekti. Ve piramitler bu ölümsüzlüğün taşa kazınmış haliydi. Halkın gözünde piramitler sadece kralın mezarı değil, tanrıların gücünün yeryüzündeki sembolüydü. Her yükselen taş, Firavun'un kudretini göklere taşıyor, halkı hem hayranlık hem de korku içinde bırakıyordu.
Antik Mısır'da gökyüzü, tanrıların evi olarak kabul edilirdi. Güneş, ay, yıldızlar ve Nil'in düzeni. Hepsi kutsal bir düzenin parçalarıydı. Firavun ise bu düzenin yeryüzündeki temsilcisiydi. Piramitlerin şekli tesadüf değildi. Dört üçgen yüzeyiyle göğe yükselen bu devasa yapılar güneşin ışınlarını simgeliyordu. Her bir köşe Firavun'un ruhunun göğe doğru yükselmesi için yapılmış kutsal bir merdivendi adeta. Piramitlerin yıldızlarla uyumu da dikkat çekiciydi. Gize'deki büyük piramidin konumu Orion takım yıldızının yıldızlarıyla hizalanmıştı. Orion, Osiris'in yani ölüm ve yeniden doğuş tanrısının sembolüydü. Bu da Firavun'un öldükten sonra Osiris'le birleşeceğine dair güçlü bir inancı simgeliyordu. Yalnızca gökyüzü değil, yeryüzü de piramitlerin anlamında yer alıyordu. Nil Nehri, yaşamın kaynağı olarak kabul edilirken, piramitlerin kıyıya yakın inşa edilmesi hem suyun bereketini hem de ölümden sonraki yeniden doğuşu temsil ediyordu. Kısacası piramitler sadece taşlarla örülmüş devasa mezarlar değildi. Onlar, göklerin düzenini yansıtan, yıldızlarla uyumlu, tanrılarla bağ kuran kutsal yapılar olarak görülüyordu. Her bir taş, hem ölümsüzlüğün hem de evrenin ilahi düzeninin bir parçasıydı. Gize piramitlerinin en büyük gizemlerinden biri, onların nasıl inşa edildiğidir. Çünkü bu yapılar günümüz teknolojisi olmadan tam dört bin beş yüz yıl önce inşa edildi. Her biri onlarca ton ağırlığında olan taş bloklar, kilometrelerce uzaklardaki taş ocaklarından çıkarılıp çölün ortasına taşındı. Peki ama nasıl? Bazı tarihçilere göre bu taşlar basit kızaklarla çekilerek taşındı. Nil Nehri'nin taşkın dönemlerinde kayıklarla taşınan bloklar daha sonra rampalarla yukarı çıkarıldı. Ama bu teori bile piramitlerin mükemmel simetrisini ve kusursuz hizalanmasını tam olarak açıklayamıyor. Başka bir teoriye göre ise spiral şeklinde rampalar piramidin etrafına kurulmuştu. İşçiler bu rampalardan taşları yukarıya taşıyor, yapı yükseldikçe rampaları da büyütüyorlardı. Ancak arkeolojik bulgular bu yöntemi tamamen doğrulamıyor. Daha ilginç bir teori de piramitlerin içten inşa edildiğini söylüyor. Yani taş blokların yukarı çıkarılması için piramidin içinde spiral koridorlar yapılmış, taşlar bu koridorlardan yukarı taşınmıştı. Bazı modern lazer taramaları piramitlerin içinde gizli boşlukların varlığını ortaya koydu. Bu da teoriyi güçlendiren kanıtlardan biri olabilir.
Ama işin en çarpıcı yanı şu. Piramitler yalnızca taş ustalarının değil, on binlerce işçinin emeğiyle yükseldi. Kimi rivayetlere göre bu işçiler köle değildi. Mısır'ın dört bir yanından gelen çiftçilerdi. Nil taşkınlarında tarlaları sular altında kalan bu insanlar, yılın belirli dönemlerinde piramitlerde çalışıyor, karşılığında yiyecek, barınak ve vergiden muafiyet kazanıyordu. Yani piramitler sadece Firavun'un ölümsüzlüğünü simgeleyen yapılar değil, aynı zamanda halkın ortak emeğinin bir ürünüydü. Ama yine de bugünün teknolojisiyle bile kopyalanması zor olan bu yapılar hala nasıl yapıldı sorusunu açık bırakıyor. Piramitler çoğu zaman köle emeğiyle yapılmış gibi anlatılır. Ama arkeolojik bulgular bize başka bir hikaye söylüyor. Bugün Gize'nin yakınlarında piramit işçilerine ait bir köy bulundu. Burada yaşayan insanların Firavun'un emirleriyle toplanmış sıradan köylüler olduğu anlaşıldı. Bu insanlar köle değildi. Mısır'ın dört bir yanından gelen çiftçiler, zanaatkarlar ve ustalardı. Bir kısmı marangozluk yapar, bazıları halatlar, kızaklar ve aletler üretirdi. İşçilerin yaşamı zordu ama onları tamamen köle gibi düşünmemeliyiz. Buluntular onlara düzenli yiyecek ve içecek sağlandığını gösteriyor. Günde yaklaşık yirmi bin işçi çalıştığı tahmin ediliyor. Ve her gün onlar için yüzlerce hayvan kesiliyor, ekmek ve bira dağıtılıyordu. Bu insanlar tarihin en büyük mimari projelerinden birinde çalıştıklarını biliyorlardı. Her taşın yerleştirilmesi onlar için sadece bir görev değil, Firavun'a ve tanrılara hizmet etmenin kutsal bir yoluydu. Ama bu kutsal görev ağır bedeller de ödetti. Çünkü piramit işçileri arasında yaralanmalar, kazalar ve hastalıklar çok yaygındı. Çalışma koşulları zorlu, çöl güneşi acımasızdı. Arkeologlar işçilerin mezarlarında kırık kemikler ve iyileşmiş yaralar buldu. Bu da yaralanan işçilerin tedavi edildiğini ve toplumda bir değer gördüklerini gösteriyor. Kısacası piramitlerin taşlarında yalnızca Firavun'un değil, aynı zamanda binlerce sıradan insanın da alın teri, emeği ve umudu saklıdır. Ve belki de bu yüzden piramitler sadece firavunların değil, Mısır halkının da ölümsüz eseridir. Gize'deki Büyük Piramit, yani Keops piramidi, insanlık tarihinin en esrarengiz yapılarından biridir. Yüksekliği başlangıçta yüz kırk altı metreydi. Bu, üç bin sekiz yüz yıl boyunca dünyanın en yüksek yapısı olduğu anlamına gelir. Bugün biraz aşınmış olsa da hala göğe meydan okuyan bir dev gibi ayakta duruyor. Büyük piramidin içi, dar koridorlar ve gizli odalarla doludur. Ana odalardan biri kral odası olarak bilinir. Burada granitten yapılmış büyük bir lahit vardır ama şaşırtıcı şekilde tamamen boştur. Arkeologlar bu odanın Firavun Keops'un mezarı olduğuna inanır, ancak hiç kimse orada bir mumya bulamadı.
Bir diğer oda ise kraliçe odasıdır. Adından dolayı Keops'un eşine ait olduğu düşünülse de aslında işlevi tam olarak bilinmiyor. Kimilerine göre bu oda dini ritüeller için kullanıldı, kimilerine göre ise tamamen sembolikti. Daha da ilginç olan bu odalardan dışarıya açılan daracık hava kanallarıdır. Uzun süre bu kanalların havalandırma için yapıldığı sanıldı. Ama araştırmalar bu kanalların gökyüzündeki belirli yıldızlarla hizalandığını ortaya koydu. Örneğin bir kanal Orion'un yıldızlarına doğru yöneliyor. Bu da Firavun'un ruhunun yıldızlara ulaşması için özel olarak tasarlanmış olabileceğini düşündürüyor. Son yıllarda modern teknolojiyle yapılan lazer taramaları, piramidin içinde daha önce bilinmeyen boşluklar olduğunu ortaya çıkardı. Henüz bu boşluklara girilemedi ama belki de hala keşfedilmeyi bekleyen odalar, hazineler ya da sırlar var. Ve en büyük gizemlerden biri şudur. Eğer bu piramit Firavun için yapılmış bir mezarsa, Keops'un mumyası nereye kayboldu? Yoksa hiçbir zaman buraya gömülmedi mi? Büyük piramit bugün bile cevapsız sorularıyla ayakta duruyor. Onu inşa eden eller çoktan toprağa karıştı ama bıraktıkları sır insanlığı hala büyülemeye devam ediyor. Büyük piramidin devasa taşları göğe yükselirken halk arasında fısıltılar dolaşıyordu. Bazıları bu yapının yalnızca Firavun'un mezarı olmadığını söylüyordu. Kimilerine göre piramit göklerle iletişim kurmak için yapılmış dev bir anten gibiydi. Geceleri çöl göğünde yıldızlar parıldarken rahipler göğe bakar ve Firavun'un ruhunun bu yıldızlarla birleştiğini anlatırdı. Halk piramidin tepesine bakarken sanki oradan gökyüzüne açılan bir ışık hüzmesi gördüğüne inanırdı. Bu yüzden piramitler sadece taş değil, aynı zamanda kutsal bir sır, tanrıların sessiz hediyesiydi. Yüzyıllar boyunca bu söylentiler hiç kaybolmadı. Kimi zaman gökten gelen varlıkların yardım ettiği konuşuldu, kimi zaman kayıp bir uygarlığın bilgeliğiyle yapıldığına inanıldı. Ama kesin olan tek şey vardı. Piramitler sadece Mısır'ın değil, tüm insanlığın aklını zorlayan bir sırdı. Antik Mısır'da ölüm son değil, bir başlangıç olarak görülürdü. Halk için yaşam Nil'in akışı gibiydi. Doğmak, büyümek, ölmek ve yeniden doğmak. Ama Firavun için bu döngü çok daha kutsal bir anlam taşıyordu. Firavun öldüğünde onun ruhunun Ka ve Ba adı verilen iki parçaya ayrıldığına inanılırdı. Bu ruh parçaları tanrıların huzuruna çıkmak için bedene ihtiyaç duyardı. İşte bu yüzden bedenin çürümeden korunması gerekiyordu.
Mumyalama sadece bedeni saklamak değil, ruhun ölümsüzlüğünü garanti altına almak için yapılan kutsal bir törendi. Önce beden dikkatlice temizlenir, iç organlar çıkarılır ve özel kavanozlara konulurdu. Sonra beden tuz ve doğal maddelerle kurutulur, keten bezlere sarılırdı. Her katmanda dualar okunur, Firavun'un adı tekrar edilirdi. Çünkü Mısırlılar inanıyordu ki bir insanın adı unutulmadıkça ruhu da varlığını sürdürürdü. Taşlardan yapılmış sıradan yapılar gibi görünebilirler. Ama aslında onlar insanlığın ölümsüzlüğe attığı en büyük imzadır. Her bir taş, firavunların tanrılara ulaşma arzusunu, halkın emeğini ve Mısır'ın inancını taşır. Onlar yalnızca geçmişin kalıntıları değil, bugünün insanına da bir mesajdır. Zaman geçer, imparatorluklar yıkılır. Ama inançla, kararlılıkla yapılan eserler sonsuza dek yaşar. Bugün Roma denince Sezar, Yunan denince İskender akla gelir. Ama Mısır denince ilk akla gelen Gize'nin çölün ortasında göğe yükselen piramitleridir. Firavunlar çoktan tarihe karıştı. Ama onların ölümsüzlük hayali piramitlerin taşlarında yaşamaya devam ediyor. Ve belki de asıl ölümsüzlük tanrıların huzurunda değil, insanlığın hafızasında var olmaktır. Piramitler işte bu yüzden hala dimdik ayakta. Çünkü onlar yalnızca Mısır'ın değil, tüm insanlığın ortak mirasıdır. Piramitler binlerce yıldır ayakta. Bizim hikayelerimiz de öyle devam edecek. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videomda görüştüğümüzden emin olalım.